Merhaba, ben Gizem ve bugün size biraz MS ile yaşantımın aslında bana getirdiği zorluklardan bahsetmek istiyorum. Böyle biraz dertleşme gibi olsun istiyorum, biraz sohbet gibi olsun istiyorum. O yüzden ben kahvemi kapıp geldim. Zaman zaman ağrılarım var. Bu ağrılar aslında başlı başına bir zorluk değil tabii ki ama bunları anlatamamak büyük bir zorluk benim için. Çünkü bunları tarif edemiyorum ve genel olarak bunu tarif etmeye çalıştığımda şey gibi bir tepki alıyorum. Ya benim de şuram ağrıyor gibi bir tepki alıyorum. Ben şeyi biliyorum. Normal bir kas ağrısıyla MS ile yaşadığım ağrıların aynı ağrılar olmadığını biliyorum. Bence MS'in zorluklarından bir tanesi ağrılarını tarif edememek. Yorgunluk mevzusu var bir de. Yorgunluk derken mesela tembellikle çok karıştırılabiliyor. Ama bu MS'in bana getirdiği yorgunluk kronik yorgunluk ve normal yorgunluktan biraz daha farklı. Resmen hani nasıl açıklayabilirim diye düşünüyorum ama bir pil gibi tükenebiliyorum bazen. Yani böyle eskiden Duracell reklamları vardı ya, hani dandik pille Duracell yarışırdı. O dandik pil bazen ben oluyorum işte. Ve bir anda resmen uykum gelebiliyor. Çalışırken bunu çok yaşıyordum. Bir anda gözlerim kapanmaya başlıyor ve resmen <laughs> hani bir Windows gibi kapanıyordum. <laughs> Ama bunu aşmanın çözümü olarak şey gördüm ben. Enerji planlaması yapmayı gördüm. Bunu hala öğrenmeye çalışıyorum. Hala bununla gerçekten uğraşıyorum. Çünkü enerjimi kontrollü bir şekilde kullanmayınca gerçekten neredesin hani bazen 2-3 saatlik bir etkinlikten sonra bile belki günlerce bitkin kalabiliyorum ve yataktan çıkamıyorum. Bunu yaşamamak için de artık enerji planlaması yapmaya çalışıyorum. Bu da aslında hayatımda bir zorluk diyebilirim. Dışarıdan çok şükür ki çok sağlıklı görünüyorum. Ama mesela bu durum bana başka zorluklar da getiriyor kesinlikle. Bunda da şeyi düşünebiliriz mesela işte toplu taşımada, ki bunu gerçekten yaşadım. Toplu taşımada işte bir benden yer istediğinde şey demiştim işte ben MS hastasıyım ve ben de zorlanıyorum ayakta durmakta falan demiştim ve bana çok yargılayıcı bakışlar hani la geri dönülmüştü. Bence çok üzücü bir şey ya. Etraftan aldığımız tepkiler. Çünkü ben de insanım, ben de duyulmak istiyorum, ben de fark edilmek istiyorum. Ve yani illa görünür bir şey mi olması gerekiyor? Söylediğim lafa inanılmaması bazen üzüyor gerçekten. MS'in bana getirdiği en özel zorluklardan bir tanesi kognitif bozukluklar olabilir. Yani aslında zihinsel sis gibi bir şey. Yani böyle bir bulutun üstünde gibi hissediyorum bazen kendimi. Ya mesela şu an bu videoyu çekerken bile beynimin içindeki kelimelerin uçuştuğunu, onları böyle tek tek yakalamak için nasıl efor sarf ettiğimi şu an ben hissediyorum tabii.
Ama mesela çalıştığım dönemde de iş yerinde hissettiğim işte ne derler ona konsantrasyon bozuklukları, işte hafızamda zorlanmalar gibi şeyler yaşıyordum. Bunlar gerçekten zaman zaman zorluklara neden olabiliyor. Başka MS hastaları biliyorum. İlerleyen dönemlerde bu kognitif bozukluklardan dolayı yavaş, çok yavaş konuşmaya başlıyorlar maalesef. Olabiliyor. Bunun sebepleri ya tabii ki biliniyor. Bu plakların yarattığı beyin hasarlarından dolayı biraz daha tatsız konular tabii. MS'in getirdiği bazı duygusal zorluklar da var. Duygusal, psikolojik. Ama nasıl anlatayım? Bazen gerçekten şey olabiliyorum. Böyle yıkılmadım ama tam olarak bilemiyorum modumda falan olabiliyorum. Çünkü bilemiyorum gerçekten. Yani kimse tabii ki geleceğini bilemez ama bende mevzu biraz daha bu kaygıya dönüşüyor ve kaygı bozukluğuna neden olabiliyor. Yani geleceğini bilememek veya tabii ki geleceğini bilemem ama yarın nasıl bir sürprizle karşılaşacağımı bilememek beni gerçekten kaygılandırıyor. Ya da işte vücudumda bana her an savaş açmaya hazır bir varlığın olması ya da bir şeyin olması o kadar rahatsız ediyor ki beni çok geriyor. Korkutuyor. Kesinlikle çok korkutuyor ama pes etmeyeceğim. Bu korkuya da yenilmeyeceğim. İşte böyle MS'le yaşamak zaman zaman zorluklar getiriyor hayatıma. Ama ben bununla yaşamayı öğrenmeye çalışıyorum. Bu şey vardı, bir MS sloganı vardı. MS yol arkadaşım gibi bir şeydi, hatırlayamıyorum tam. Gerçekten de öyleymiş ama. Yol arkadaşı olmayı öğreniyorum. MS'le yaşamayı öğreniyorum ve her şeyden önemlisi MS'le pozitif kalmaya çalışıyorum. Pozitif de kalıyorum aslında. Çok gülüyorum, çok mutlu oluyorum ve pozitif oluyorum.